Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Evet, bugün Sakla Bul Challenge yapacağız. Tabii her zamanki gibi oyuncakçımıza geldik. Hazır mısın? Hadi içeriye girelim. Sakla Bul satın al yapalım. Ne dersin İpek'ciğim?
Evet.
Hadi bakalım. İpek, kendine mi oyuncak alacaksın, Pamuk'a mı oyuncak alacaksın?
Hem pamuğa hem de kendime.
Karar ver. Tamam. İpek'ciğim hadi oyuncağımızı seçelim. Bak burada çok güzel kar küreleri var. Evet, kızlar için harika oyuncaklar var burada. Devam edelim. Bakalım neler varmış. Barbie'ler var. Barbie almak ister misin İpek'ciğim?
Yok.
Barbie istemiyorsun. Devam edelim. Çok güzel Barbie setleri var ama burada harika. Peki buraya bak İpek'ciğim. LOL bebeklere ne dersin?
Olur.
Olabilir mi? Evet, devam edelim. Başka neler varmış? Evet İpek'ciğim, Barbie'lere de baktık. Gel bakalım buralarda neler varmış.
Anne bunu Emrehan için alalım. Onu muayene ederim.
Doktor seti mi alacaksın? Peki ileride doktor mu olmak istiyorsun sen İpek yoksa?
Evet. Hayır.
Hayır. Evet, devam edelim. Burada başka bir sürü oyuncaklar var. Evet, şu çantanın güzelliğine bak İpekciğim.
Çok şeker.
Çok şeker değil mi? Buradaki bebekler biraz daha küçük çocuklar için. Bunlar da çok tatlıymış. Devam edelim. Biz bir tanesini seçelim artık. Gel bakalım sana göre neler var burada.
Ben arkadaşlar geçerken seçtim.
Seçtin mi sen geçerken? Hangisi olsun?
Ya,
Göster bakalım. Bunu tercih ediyorsun. Tamam, şimdi ben bunu saklayacağım.
evet.
Eğer bulabilirsen alacağım. Bulamazsan almayacağım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, şimdi sen gözlerini kapat. Bekle beni. İpek'cim sakladım. Gözlerini açabilirsin. Başla bakalım buradan.
Şuraya arkadaşlar.
Evet. Nerede olabilir?
Şunlarda var mı?
Nerede olabilir İpek'cim, bir bak bakalım. Nerede olabilir?
Şu Barbie'lerin arkasında mı?
Soğuk, soğuk, soğuksun şu an. Devam edelim.
Şuralarda mı?
Bir bak bakalım nerelerde?
Şunun arkasında mı?
Onların arkasında mı acaba? Orada da değil. Devam edelim. Bir bak bakalım. Arkadaşlar bence İpek bulamayacak. Ne dersiniz? İpek bulabilecek misin?
Bulurum.
Bulur musun? Dakika tutayım mı, ister misin?
Olur.
Olur. Hadi bakalım. 5 dakikan var o zaman. Koş koş koş. Hızlı koş, hızlı koş.
Aşağı koymadın mı?
Hayır, aşağıda değil. Evet, devam edelim.
Şöyle aşağılara.
Evet.
Buldum.
Orada da değil. Ama sıcaksın İpek. Sıcak sıcak. Buralarda bir yerde sıcak sıcak. Evet, süpersin. Buldun. O zaman İpek ödülü hak etti arkadaşlar. Bunu satın alalım. Hadi bakalım.
Hadi anne, kediye de bir şey alalım bence.
Pamuğumuza da bir şey alalım. Ne alalım? Peluşları sever mi İpek'cim Pamuk?
Sever ama Pamuk erkek olduğu için başka bir tarz.
Da seçebiliriz.
Evet, ne yapalım?
Mesela kardeşimin arabalarını çok seviyor. Ondan bunu alabiliriz.
Evet, arabayı istemez. Böyle daha çok böyle çıngıraklı böyle bir şeyler lazım dikkatini çekmesi için. Kedi için oyuncağınız var mı?
Şimdi bakma.
Çıngıraklı böyle kedi için bir oyuncağımız var mı? Bir bakalım.
Daha çok bebek için.
Evet. Biraz bunlar bebekler için değil mi?
Evet.
Biz ne yapalım? O zaman biz Pamuk için alışverişi, oyuncak alışverişini daha sonra yapalım.
Alır. Şimdi Emrehan'ın da oyuncu kırıldı.
Hadi bakalım, gel bakalım. Emrehan'a da bir tane oyuncak seçelim o zaman. Erkekler için karşı taraf. Devam edelim. Emrehan'ın küreği buradaymış İpek'cim.
Evet.
Küreği seviyor. Hangi renkti küreği hatırlıyor musun?
Maviyi de hatırladım.
Maviydi. Evet. Devam edelim. Emrehan'a ne alsak? Şu topların güzelliğine bak İpek'cim.
Evet.
Çok güzelmiş değil mi?
Ama ben bunlardan almayacağım. Çünkü en iyi bir abla olarak kardeşimin en sevdiği şeylerin yapboz olduğunu biliyorum.
Yapbozları mı seviyor Emrehan?
Evet.
Arabalar var burada. Belki araba ister ya. Araba alır mısın?
Alırım ama onu sonra.
Ama Emrehan en çok neyi seviyor İpek'cim? En çok neyi seviyor Emrehan?
En çok Emrehan arabalı yapboz falan seviyordur diye.
Arabalı yapbozu seviyor. Evet, bak burada tamir setleri var. Çok güzel. Bunlardan da alabiliriz istersen.
O zaman Emrehan'a bir tane şunu alalım.
Tamir seti alalım. Hadi bir de yapboz alalım. Devam edelim. Bakın burada çok güzel oyuncaklar var arkadaşlar. Özellikle Emrehan Legolara bayılıyor. Lego setlerini çok seviyor. Ne gördün? Akıllı saatleri gördük. Evet, çok güzel. İpek, senin akıllı saatin var ama.
İki tane var ama üç tane daha olsun.
3 tane daha olsun. Evet, akıllı saati bırakıyoruz. Akıllı saat olmaz. Gel bakalım yapbozlara doğru ilerleyelim buradan. Emrehan'a bir de yapboz alalım. Ah, arkadaşlar oyun oynamayı sevenler kimler? Ben. Evet, en çok hangi oyunu seviyoruz? Hemen bakalım İpek, buradan gösterelim. En çok sevdiğimiz oyunu gösterelim.
Benim en çok sevdiğim ablamla birlikte bu.
Monopoly. Evet. Benim en çok sevdiğim oyun. Jenga nerede ben göremedim arkadaşlar. Jenga, Jenga, Jenga yok mu? Evet. Bu olabilir mi? Bu da olabilir. Ah evet, bu da olabilir. Bu oyunu da çok seviyoruz. Burada da çok güzel oyunlar var. Evet, puzzle'larmış. Evet, hadi buradan bir tane puzzle seçelim Emrehan'a. Hangisi olsun İpek'ciğim?
Bu.
<laughs> Bu olsun. Hayır, bu olmaz. Bu kızlar için. Emrehan olmaz.
Bu.
Bu. Sever mi dersin?
Evet, Emrehan Paw Patrol'ü çok seviyor.
Neyi çok seviyordun? Paw Patrol. Vay, evet. Arabalı değil ama. İster mi dersin?
İster.
Tamam, o zaman bu Paw Patrol'ü de Emrehan'a alalım. Tamam. Onu ben alırım. Sen düşürme. Evet arkadaşlar.
Kanala abone olmayı, like atmayı ve tintike basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere. İpekçim, oyuncağını aç bakalım. Beğenecek misin? Hadi aç bakalım. Bununla çok güzel tokalar mı yapılıyor?
Evet.
Aç bakalım, renklere bir bakalım. <gasps> Çok güzel İpek. Harika boncuklar var. Kime yapacaksın bu boncuklarla?
Sana yapacağım.
Evet, bana yapacaksın. Başka kime yapacaksın? Hira Emre'ye?
Yapacağım.
Elif'e?
Yapacağım.
Elif Sinem'e?
Yapacağım.
Başka kime yapacaksın arkadaşlarından?
Ece'ye de yapacağım.
Ece'ye de yapacaksın. O zaman pazartesi gününe kadar bütün hepsine tek tek güzel bir toka yapalım. Ne dersin?
Alır.
Başka kime yapacaksın okuldaki arkadaşlarından?
Okuldaki arkadaşımdan başka yapmayacağım.
Başka yapmayacaksın. Peki Asya'ya yapacak mısın?
Yapacağım. <laughs>
Asya'ya bir tane yapalım, yoksa Asya kıskanır, ne dersin?
Evet.
Bir tane Asya yapalım. Peki Emrehan'a?
O erkek.
O erkek, ona olmaz değil mi?
Evet.
Hadi yapmaya başla bakalım. Elini al bakalım. Çok güzel. Boncukları da alacaksın. Rengarenk, harika. Evet arkadaşlar, İpek yapmaya başlasın. Bir dahaki videoda bize göstersin.